Merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Megane 2 1.6 16 Valf benzinli. Araçta müşterimiz şikayeti su kaçağı var. Devamlı aşağı yukarı 2 günde bir 2 litreye yakın su koyuyormuş. Şurada biz arabanın ben davlumbazını falan söktüm. Görüyorsunuz burada tamamen pas var. Bundan aşağı yukarı bir 10.000 kilometre önce devir daiminde değiştirmiş ama şikayeti devam etmiş. Şimdi biz burada tekrar triger kayışları falan sökeceğiz. Bakalım sökünce neyle karşılaşacağız. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, aracı sökmeye başladık. Üstten motor kolan aldık bu şekilde. Şu anda triger de gözüküyor. Devam ediyoruz bu şekilde. Evet, aracı söktük şu anda. Dediğim gibi arkadaşlar bakın şu ışığı içeri doğru tut şöyle. Su tapası çürümüş buradan. Tornanın ucu yerden bak su kaçırıyor buradan. Tamamen korozyon yapmış. Bu su tapasını değiştireceğiz. Haliyle sökmüşken devir daimini de değiştireceğim burada. Su pompasını. Triger kayışını da değiştireceğiz. Arızamız belli oldu. Araç su tapasından kaçırıyor. Şu şekilde. Tamam, birazdan devam edeceğiz. Evet. Su kaçağımız demin üzerinde görsen şu tapası, su tapası bu arkadaşlar. Bundan dolayı suyu kaçırıyordu. Bunu değiştirdik. Sökmüşken devir daimini de değiştirdik. Arka tarafı tamamen pas içinde görüyorsunuz. Korozyona uğramış. Triger kayışında daha değişik 40.000 kilometre olmuş ama biz yine bunu da değiştirdik. Eskisi bu. Burada alternatör kayışı. Bunu da değiştiriyoruz. Eskisi. Şu anda araç toplanıyor. Bunlar, şunlar da arkadaşlar ensantin arka kapakları. Bunlar tek kullanımlıktır. Bak daha önceden bunu yapmışlar, yapıştırmışlar. Bunları bir defa sökeceksiniz, takacaksınız. Bu Sentapar için ensantik arka kapaklarını da değiştirdik. Tabii ki devir daimi contasını değiştiriyoruz mecburen. Bu da alternatör kayışının gergi bilyesi. Şöyle yüzeyine bakınca tamamen aşınmış. Bunu da değiştirdik. Bunlar zaten trigerin gergi bilyaları. Setin içinde çıkıyor 2 adet. Bunları değiştirdik. Bunları tamamen Renault Mayıs. Şöyle göstereyim. Orijinal değişik. Triger seti bu. Devir daimi da tekrar aynısı Renault Mayıs da değiştirdik. Arka ensantik kapaklarını arkadaşlar şey kullandım bunları. Orijinal kullanmama gerek yok. Bunları ithal üründe kullansa sıkıntı olmuyor. Önemli olanlar zaten triger setiyle devir daim. Antifrizi de Opet kullandım şimdilik ama kışa girdiğim zaman anlattığımı tekrar şeye çevireceğiz bunu. Organiğe çevireceğiz. Devam ediyoruz.
Evet, triger kayışımızı bağladık. Şu anda devir dayımızı değiştik. Su topası da şurada içeride arkadaşlar. Bakın. İşte tam tut şöyle. Su topasını da değiştirdik. Orijinal triger kayışımıza bağladık bu şekilde. Devir dayımız da burada. Toplamaya devam ediyoruz. Bir de Megane 2'lerin benzini ben size sentesini göstereyim. Megane 2 1.6 16 var benzinli. Triger sentesini göstereyim size. Bakın bunların arkada kapak var, aparatı ensantrik. Şu aparat iki taraf şu kanallara oturacak. Şurada gösterebilecek miyim acaba şöyle? Öyle olmuyor da. Şöyle tutma. Şöyle yapalım. Bakın ensantin arka tarafında iki tane kapak vardı. Bu kapakları söküyorsunuz. Aparatın teki şu yarığa geçecek. Kesintiye. Sent aparatın teki. Diğeri de aynı. Şu tornavida ucunu göstereyim. Aynısından orada da var. Buraya geçecek. Düz bir şekilde. Bu çok rahat bir şekilde oturması lazım. Bu ise ensantirin aparatıdır. Bu şekilde giriyor. Alt krankı da arkadaşlar şurada bakın bir cıvatasını göstereyim ilk önce size. Bakın o radyatör alt hortumun altında şöyle bir cıvata var. Elimde olan. Bu torsu cıvatayı söküyorsunuz. Şuradan da kilitliyorsunuz. Bakın şu torna ucunu takip edin. Şu torna ucunu bağlı yerden. Bende iki tane aparat var. Şöyle. Şöyle bir aparatı oraya bağlıyorsunuz. Sıkıyorsunuz sonuna kadar. Sonra krankı şurada bir bana yan keskiyi verin. Biraz da lifte kaldırın. Lifti kaldır sen de. Bakın krankı da kaldır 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 kaldır. Kaldır, tamam. Krankın kesintisi kama yeri üste gelecek. Hafif çapraz. Şu anda bakın ben size sesi duyacaksınız. Al geri çevireyim şöyle. Evet, al geçirdim şu anda. Geri döndü. Şimdi ileri doğru dayanacağım. Sesi duyarsanız. Şunu sen bir şey tut, ben iki elle çevireyim. Bakın. Şu anda dayandı. Sesi duydunuz, tık etti. Alt tarafı o aparata dayıyorsunuz. Bu şekilde. Bunların alt krankında şey yoktur. Kama yoktur. Krank dişlisinde. Krank bir içinde boşa dönecektir. Hafif çapraz. Bunu sağ tarafa çevireceksiniz. Aparata dayanacak. Krankımız bu şekilde. Ensantrimiz de tekrar dediğim gibi iki tane kesinti var. Aparatı teki buraya oturacak. Diğeri de buna girecek. Düz bir şekilde. Bu şekilde bir aparatımız var. Lifti az bir şey aşağı indir. Triger gergi bilyası da indir lifti. İndir, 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 indir. Tamam.
Trigerimizin senti gergi bilyesinin ayarı da şu ışığı içeri tut. Bakın arkadaşlar. Şu tornanın olduğu yer. Işık ver bana bir. Sen büyütüyordun ya kamerayı, bir büyüt.
Selamünaleyküm.
O da buraya gelecek arkadaşlar.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Soner Usta.
Buyur abi. Bu da buraya gelecek. Şöyle bir şey yapayım abi. Bir saniye. Dur bir dakika. Tekrar şey yap. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir açma kapama yapalım tekrar motoru. Bir saniye. Orasını bir şey yap. Büyüt tekrar bir. Tamam, öyle kalsın. Bakın tam kesintiye geliyor. Sallama telefonu. Evet. Bunların da triger gergi bilyesinin ayarı bu şekilde. Sentezi de bu şekilde oluyor. Toplamaya devam ediyoruz. Evet. Şuradan şeyi de koyalım.
Altına şey koysana tava. Nerede oğlum tava?
Antifrizini de dolduruyoruz arkadaşlar.
Ben boşalttım abi o suyu.
Bu araba daha önceden antifriz kullanmadığı için o su tapasını çürütmüş. Devirdayım bozmuş arkadaşlar. Şimdi antifrizini de tamamlıyoruz. Bu antifrizi de mavi de kullanabilirsiniz. Organik de kullanabilirsiniz. Biz ilk etapta normal bir antifrize başlayacağız. Bir dahaki kışın bunu organiğe çevireceğiz arkadaşlar. Organik antifriz koyacağız. Bunu da koyma dediğimiz daha önceden araba paslı olduğu için kullanmadığı için bir yerleri açacağız zaman kontrol ediyoruz ki ilk etapta bunu kullanmayı tercih ediyoruz. Baktık gibi sıkıntımız falan yok. Kışa doğru organik antifrizle devam edeceğiz. Bir de bu Renault'larda suyunu koyduğunuz zaman şöyle bir işlem daha göstereceğim size. <laughs> Işık nerede? Oradan bir çık bakayım bir. Bakın şuradan görüyorsunuz, buradan suyun havasını almanız lazım. Antifriz gelene kadar buradan bunu havasını bu şekilde alıyorsunuz motoru. Havasını almazsınız. Bunda hararet sorununu kesemezsiniz bu Renault'larda. Şunu bir tut bakayım. Antifrizi ver tekrar biraz daha tamamlayalım. Ya da oradan tamamla sen. Doldur, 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 doldur. Evet, yavaş yavaş antifrizin rengi değişmeye başladı. Oradan bir su getirsem.
Tamam. Evet, şu anda o hava alma tahliyesini kapatalım. Suyu görüyoruz, hafiften yeşillenmeye başladı. Şimdi montajını yapalım, kapatalım burayı. Evet, toplamaya devam ediyor. Şu anda alternatör kayışını takıp kulaklarını bağlayacağız. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, arabayı toparladık. Aşağı yukarı bir yarım saat 40 dakikada çalışıyor. Görüyorsunuz, fan da çalışıyor şu anda içeride. Aşağı yukarı 4-5 defa fanı çalıştırdık, açtık, kapadı. Herhangi bir sıkıntı yok. Araca bir gaz ver Burak. Tamam, tamam Burak. Evet, çalışması da güzel. Herhangi bir şurada su kaçağımızı kontrolünü yaptık. Sesi de güzel. Şu anda işlem de tamam arkadaşlar. Bakım defterinde yapılanları biz şöyle yazdık tekrar. Şöyle göstereyim. Açabilirsek. Heh.
Bana alıyoruz.
Tamam. Yapılanlar da bu şekilde arkadaşlar. Triger hepsi orijinal şekilde. Kilometre tarihine yazdık. Bir işlemi daha böyle bitirmiş olduk. Bizi takip etmeyi unutmayın. Soner Oto Servis'e herkese saygılar.